Merhaba arkadaşlar, size bu dersimizde oluşturmanın altında çizgi menüsünü anlatacağım. Çizgi menüsünün ilk fonksiyonu serbest. Serbest fonksiyonunda sol tuşla seçilen noktalar arasında serbest iş çizgiler yaratılır. Çizgi hareketliyken boşluk tuşuna basılıp istenilen koordinat ölçüsü veya uzunluk ölçüsü veya açı ölçüsü girilebilir. Uygula seçilerek bir ön izleme yapılır ve tamam seçilerek onay verilebilir. Çizgi devamlıdır. Sonlandırmak için sağ tuşa basılabilir. İş çizgiler mutlaka bir kalıba bağımlıdır ve o kalıp ile kalıp renginde olan kalıpla birlikte hareket ederler. Bunlar birer elemandır. Silme eleman ile silinirler. Oluşturmanın altında çizgide ikinci fonksiyon iki nokta. Adı üzerinde sol tuş ve sol tuş seçilen iki nokta arasında serbest iş çizgi yaratılır. Yine çizgi hareketliyken boşluk tuşuyla istenilen ölçü yazılabilir. Çizgi sağ tuş ile iptal edilebilir. Çizgiden dik. Bu fonksiyonda ışıklandırılıp sol tuşla seçilen çizgiye 90 derece dik açılı iş çizgi yaratılır. Çizgi hareketliyken isteğe göre boşluk tuşu ile çizgi için uzunluk ölçüsü yazılabilir. Çizgi bağımlı eleman olarak görülür. Bağımsız yapmak için silmenin altında eleman bağımlılığı seçilip sol tuşla iş çizgi seçilir. Bağımlı elemanlar üzerinde ikinci bir işlem yapılamaz. Çıkış yaptığı çizgiye bağımlı görülür. Ayrıca çizgiden dik fonksiyonunda ışıklandırılan çizgide ok yönünde, ok yönü ise tab tuşuna basılarak değiştirilir. Boşluk tuşuna basıldığında bakın çizgi başlangıcı seçilmeden ışıklandırılan çizgi üzerinde çizgiden dik çizgisinin çıkışı için ölçü girilebilir. Örneğin 10 yazıldığında soldan sağa doğru 10 santimden çıkış yaptı. Otomatik olarak çizgi hareketli olarak görülür. Tekrar boşluk tuşuna basıldığında bu sefer çizgi için açılan satıra istenilen ölçü yazılıp onay verilir. Çizgiye dik fonksiyonunda ise birinci nokta seçilip ikinci çizgi seçildiğinde seçilen ikinci çizgiye dik açılı 90 derece dik açılı iş çizgi yaratılır. Bu noktaya göre bu çizgiye dik açılı çizgi yarat. Baz ölçüleri almak için kullanma şansım vardır.
Noktadan teğet fonksiyonunda ise ışıklandırılıp sol tuşla seçilen çizginin doğrultusunda teğet iş çizgi yaratılır. Her iki yöne hareketlenir. Çizgi hareketliyken istenirse boşluk tuşu ile ölçü verilebilir. Ön kalıbımızı şöyle kenara çekip örnek olarak her iki fonksiyonu kullanıp, yani çizgiden dik ve noktadan teğet ile reglan kol yapma şansımız vardır. Noktadan teğet dediğimizde omuz ışıklanırken sol tuşa bastık. Örnek olarak kol boyunu 50 santim yazalım. Bakın hemen bu noktadan teğetle oluşturduğum çizgide bağımlı eleman olduğu için flu oldu. Seçilemez ve üzerinde işlem yapılamaz. Yani bağımlı elemandır. Eleman bağımlılığını silmek için silme eleman bağımlılığı kullanılıp sol tuşla iş çizgi seçilir. Şimdi kol boyum hazır. Kol ağzını yapmak için çizgiden dik fonksiyonunu kullanmam gerekir. Işıklandırıp sol tuşla seçtim. Çizgi hareketliyken boşluk tuşuna bastım ve kol ağzı ölçümü girdim ve onay verdim. Şimdi oluşturduğum çizgiden dik fonksiyonuyla oluşturduğum çizgi de bağımlı eleman olduğu için silme eleman bağımlılığıyla sol tuşla seçerim. ASSYST sisteminde sadece iki fonksiyonda bağımlı eleman uyarısı görülür. En son kol altı çizgimi oluşturup reglan kol veya takma kolumu buradan ayarlamış olurum. Sıradaki fonksiyonum yatay. Yatay ekranda sabit yatay çizgiler oluşturmamı sağlar. Çizgi sabit yatay ilerlerken mouse işareti istenilen yöne gidebilir. Boşluk tuşuna basıldığında ise sadece mesafe ölçüsü sorulur. Çünkü gideceği yön bellidir. Koordinatlara göre eksi yöne gidecekse eksi, normal yönde devam edecekse normal değer ölçüsü girilip onay verilir. Çizgi hareketliyken sağ tuşa basıldığında iptal edilir. Düşey fonksiyonu için de aynı bilgiler geçerlidir. Yatay gibi çalışır. Tek farkı düşey, dikey hareketlidir. Açı. Açı fonksiyonunda ise standart 45 derece açıyla iş çizgi yaratılır. Farklı bir açı derecesi verilecekse önce boşluk tuşuna basılır. İstenilen açı derecesi yazılıp daha sonra çizgi başlangıcı seçilir ve çizgi hareketli görülür. İsteğe göre çizgi hareketliyken de boşluk tuşuna basılıp bu sefer çizgi için mesafe ölçüsü yazılır. Sistemde açıya onay verildiği anda direkt en baştaki standart 45 derece ayarına geri döner. Ana noktası tanımla. Ana noktası tanımla fonksiyonunda ise Çizgi başlangıcını ölçülü olarak kalıp içerisine yaratmamı sağlar. Bu fonksiyon serbest iki nokta yatay ve düşey ile birlikte kullanılır. Kalıp üzerinde ana nokta sol tuşla seçilir. Daha sonra işlem yapacağım fonksiyon seçilir. Çizgim sabit, yatay veya düşey ise yatay veya düşey fonksiyonu seçilir ama şu anda benim yapacağım gibi eğimli bir iş çizgi ise iki nokta veya serbest fonksiyonu kullanılır. Ben iki nokta fonksiyonunu kullanacağım. Geldim. Kalıbın üzerindeyken hiçbir şey tıklamadan boşluk tuşuna bastım. Ana nokta baz alınarak çizgi başlangıcı için ölçü girilir. 12 boş tab tuşuna bastım. Y satırına geçtim. 5 yazdım. Uygulayı seçtiğim anda ekranda göremedim. Tamamı seçtim. Çizgi hareketliyken tekrar boşluk tuşuna basıp bu sefer çizginin sonu için koordinat ölçülerini girelim. Cep örneği yapacağımız için cep biraz eğimli olsun dedik. X yöne doğru eksi 2 santim, Y yöne doğru cep boyu yani 13 santim girdim. Uygulayı burada seçtiğimde bir ön izleme yapar. Cebin boyu uzun geldiyse değiştirip tekrardan güncelleme şansım vardır. Tamamı seçtiğim anda onay vermiş olurum. Çizgi menüsü bu kadar arkadaşlar. İyi günler dilerim.